Jineolojî Dergisi otuz birinci sayısı çıktı. Jineolojî Dergisi, daha önce Rojhilat, Bakur ve Rojava dosya konularıyla çıkan Kürdistan serisinin dördüncü ve son sayısı olan Başûr dosya konusuyla bir kez daha okurlarıyla buluşuyor. Ebedi Yayın Kurulu üyemiz Nagihan Akarsel'in dediği gibi, toplumsallaşmanın da devletleşmenin de ilk nüvelerinin atıldığı bir yer olan Orta Doğu'da Irak'ın ve özelde Güney Kürdistan'ın özel bir önemi vardır. Devletli uygarlığında, demokratik uygarlığın da başlangıcına tanıklık eden bu topraklarda her iki çizginin de güçlü olduğunun bilinciyle hareket etmek önemlidir. Bu bilinçten hareketle tarihsel bir hakikat olarak Başûr'daki kadın izlerini sürdüğümüz ve Güney Kürdistan'ın bu özel önemine odaklandığımız bu sayımızda Güney Devrimi bir kadın devrimidir. Gelaveş Şarbajer. Viyan'ın kaleminden bir tarihsel kesiti anlamak. Leyla Vali Hüseyin. Behdinan bölgesindeki Kürt toplumunun sosyolojisi. Zozan Salih Al-Yusufi. Hafızanın unutturmaya karşı direnişi. Enfal. Fatma Koçak. Margaret Giorcello'dan günümüze kadın peşmergeler. Rojbin Ekin. Kaybolan tarihimizi nasıl bulacağız? Kelsum Hüseyin. Otoriter rejimlerin, yerleşimci sömürgeciliğin göçebe karşıtı stratejileri Kürdistan'da kadınlara karşı içselleştirmesi. Kaziwa Sala. Başûr'da işgal ve gölgeleri. Necibe Karadaği. Savaşların şahını mat etmek. Hane Anuş. Kadın gözünden Güney Kürdistan'a panoramik bir bakış. Nurhak Gülbahar. Kendini yakma, kadınların değersizleştirilmesine karşı yükselen bir çığlık ve bir tepki. Hevin Kemal Şah Muhammed. Diri bir toplum eğitime derinden bağlı bir toplumdur. Sinur Rahman. Medyada kadın görsellerinin çoğaltılması. Şirin Tahir. Ambargoya rağmen kapatılamayan bir halkın serüveni. Mahmur. Bervar Avent. Ulusal Birlik için Özgür Kadın Müdahalesi. Nilüfer Koç. Güney Kürdistan'da bir felsefe okulu. Nagihan Akarsel. Yazılarıyla sizlerleyiz. Dergimizi kitap evlerinden edinebilirsiniz.